İşte Vodafone'dan cebinizi düşünen tarife seçenekleri. Tüm Vodafone'lularla limitsiz konuşmayı seçenler ayda yirmi beş liraya. Buna ek olarak sabit hatlarla limitsiz konuşmayı seçenler ayda toplam otuz beş liraya. Tüm bunların üstüne diğer operatörlerle beş yüz dakika konuşmayı seçenlerse ayda sadece kırk beş liraya konuşuyor. Cebinize uygun olanı seçin, konuştuğunuz kadar ödeyin. Vodafone.
otuz yedi yıllık kalite. En şık, en konforlu modeller. Yenilikçi, yaratıcı ürünler. İlk kez uygulanan en cazip kampanyalar. Hepsi Sarayalı diyerek bize tüketici ödülünü layık gören tüketicilerimize birebir. Şimdi Sarayalı iki bin dokuz modellerinden bir halı alana ikincisi bedava. Üstelik kart finansa peşin fiyatına on iki taksit avantajıyla. Siz değerli tüketicilerimize sonsuz teşekkürlerimizle.
Bol fındık, bol fıstık. Ülker Golden Bol serisi. Yeni mi yeni? Golden çikolatayı bol bol yemeli.
Merhaba Türkiye. Türkiye kredi kartı deyince en çok bonusu seviyor. Bunu biliyoruz. Peki acaba başka neleri seviyoruz? Hülya Avşar geliyor. Çocuk mu kariyer mi?
Çocuk.
Peki çocuk varken kariyerin bozulur mu?
Çocuk varken kariyer bozulmaz da kariyer varken çocuk bozulur mu onu bilmiyorum yalnız. Ben mümkün olduğu kadar dengelemeye çalıştım işi. Onu da yanında taşıdım.
Öyle mi?
Evet.
Bozuldu mu bozulmadı mı?
Sence?
Bence aslan gibi.
O zaman bir çocuk daha ister mi diyorsun?
Bu hafta Turkcell dokuz yüz altmışa en çok cevap gönderen yirmi beş bonuslu ön elemesiz var mısın yok musun'a katılma şansı yakalıyor. Hemen cevap verin, siz de kazanın. Çocuk mu, kariyer mi?
Hadi arkadaşlar, hızlı hızlı hızlı. Evet kızlar geçin geç geç geç. Makyaj. Hadi. Yıldızlar için son iki dakika. Hadi hadi. Nerede dansçı kızlar nerede?
Dediler ki işte Ali Bey sizin o müzikal geçmişinizle beraber böyle büyük bir şov şeklinde lansmanını yapalım. Ha, lanse edelim. Telefon değil, telefon değil. Bak ürünü bir lanse edeyim. Lanse edeyim ürünü, sonra sabaha kadar konuşacağız zaten. Tamam. Tamam hadi. Tamam tünele giriyorum ben hadi. Şşş, silikon grafik. Sen oyununu hazırladın mı oğlum? Asıl sen şarkının sözlerini unutma. Evladım ben dört sene hazırlık okudum hazırlık. İşine bak hadi. Hoppa.
Tüm Türkiye ile her şey dahil ayda altmış iki liraya konuşmaya hazır mısınız?
Heyecanlıyım ama.
Jetfon sizi bekliyor.
Bugünlerde H S B C'den yirmi dört aya varan vadelerle beş bin liraya kadar ihtiyaç kredisi alıp gününde öderseniz faiziniz size geri döner. Yani krediyi sıfır faizle alırsınız. Başvurmak için hemen kredi yazıp kırk dört doksan dokuza gönderin veya H S B C şubelerini ziyaret edin.
Dünya markaları Crocs, Merrell, Sanuk, Yeşil'de.
Emoil. Yollardaki eviniz.
Dünya markaları Hush Puppies, Camel, McLaren, Yeşil'de.
beş Nisan pazara kadar Kipa Hipermarketlerde Nokia altmış üç çift sıfır cep telefonu sadece iki yüz seksen dokuz lira.
Dünya markaları Cat, Harley Davidson, Minnetonka, Yeşil'de.
Yetişkin seyirciler için. Ürpertici, etkileyici. Onların bir hikayesi var. Senin hikayen ne?
Bakteriler banyonuzda saklanacak en iyi yeri buldu. Diş fırçanız. Diş fırçanızın kılları üzerinde milyonlarca bakteri üreyebilir. Bu yüzden Oral-B uzmanları yeni Expert antibakteriyel diş fırçasını geliştirdi. Gümüş iyonlar içeren kılları tam üç aya kadar fırçanın üzerinde bakteri oluşumunu engeller. Bakteri plağını yüzde doksana kadar parçalayarak kaldırır. Yeni Expert antibakteriyel diş fırçası Oral-B'den.
Uludağ Gazoz.
Açsana içsene. Uludağ efsane. Açsana içsene. Uludağ efsane. Açsana içsene. Uludağ efsane. Açsana içsene. Uludağ efsane.
Uludağ efsane. Gerisi hikaye.
Dünya markaları Crocs, Merrell, Sanuk, Yeşil'de.
Hush little baby, don't you cry. Mama's gonna sing.
Intel Centrino iki ile güçlendirilmiş Dolby Home Theater teknolojili yeni Lenovo IdeaPad serisi.
Lenovo.
Dünya markaları Hush Puppies, Camel, McLaren, Yeşil'de.
Anne sütü bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir, onu hastalıklara karşı korur. Anne sütü esas alınarak geliştirilen Immunofortis'le Aptamil, bebeğinizin bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve hastalıklara karşı korunmasına yardımcı olur. Aptamil'le üç yaşına kadar bağışıklığa destek.
Dünya markaları Cat, Harley Davidson, Minnetonka, Yeşil'de.
Daha hızlı ödeme yapabildiğinde hayat daha kolay. Visa PayWave. Ödemenin en hızlı yolu. Hayatın akışı için Visa.
Faturasız Fenersellilere bu gol senin tarifesi. yüz elli kontör yükle Fenersellilerle bin dokuz yüz yedi dakika konuş. Her yöne dakikası bir kontör, S M S bir kontör. Üstelik numarasını taşıyarak Fenerselli olana her yöne altı yüz dakika hediye.
Bu gol senin.
Fenersel'le konuş, sen de kazan, kulübün de kazansın. Fenersel tüm Avea, yetkili Fenerion ve yetkili Türk Telekom bayilerinde.
Para dediğin kağıt. Borsa desen sanal. Fonlardan hiç anlamam. Ee, ne kaldı geriye?
Altın. Üstümde taşıyorum Mert. Rahatım. Tavsiye ederim. Çektir çektir harca.
Yatırımlarınızla ilgili herkesin bir fikri olabilir. Ama en doğru çözümü sunmadan önce sorulması gereken önemli bir soru var. Sizin için önemli olan şey ne? Hayata bakışınız ne olursa olsun H S B C'de sizin için bir çözüm mutlaka var.
Bol fındık, bol fıstık. Ülker Golden Bol serisi. Yeni mi yeni? Golden çikolatayı bol bol yemeli.